Sürgünü değil de Hacı Berzek gibi önemli bir ismin koruması olduğundan dolayı Zarkan Zulak'ın sürgünün şekillenişi ve savaşın şekillenişini öğreniyor. Bize bu toprakları kimse vermedi ve biz ölene kadar bizden bu toprakları kimse alamayacak. Bu fikirlere sahip tamadeler var, soylular var, prensler var ve ne yapacağını şaşırmış, kimi dinleyeceğini bilemeyen köylüler var.
Sovyet dönemi algılarının kitap yazılışında bir etkisi var mıdır?
Ve yaptıkları işte bu esintinin gözükmemesi aslında normal olmaz diye.
Ruslara saldırmış, Ruslar kendilerini sadece müdafaa etmek zorunda kalmışlar gibi bir algı var.
Halklarında hala e, eski tanrılarına, inandıkları tanrılardan korkuları, onlara karşı sempatileri.
Yani Osmanlı niye oradaki Ubıh ya da Çerkes kavimlerini Osmanlı içerisinde tasfiye etmek istesin ki?